Merhaba arkadaşlar. Bugün aklıma böyle bir yazı yazmak geldi. Hemen sizinle onu da paylaşayım. Çok, kendim de çok merak ettiğim için dedim ki on sene geriye gitsek biz yapay zekayla, on sene de ileriye gitsek. Dolayısıyla yapay zekayı ben şunu sordum. G P T dört O'ya sordum bunu. iki bin on dört, iki bin yirmi dört ve iki bin otuz dört yıllarını bana dedim karşılaştır. Nereden geldik, nereye gidiyoruz kardeşim? Yani bunu bir ele alalım dedim farklı alanlarda. Ve dedim ki şunu kullandım, şu soruyu sordum. Sen dedim fütüristsin. iki bin on dörtte biz neredeydik? iki bin yirmi dörtte neredeyiz şu anda? iki bin otuz dörtte on yıl sonra nerede olacağız? Her alanda dedim ki böyle bir e, multidisipliner bir şey yap bana. Ufuk turu yap yani. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? E, on sene içerisinde nerede olacağız? Buna göre önce geçmişe git on sene öncesine, sonra da on sene sonrasına git ve günümüze de bak yani. Bu üçünü kıyasla dedim. Ve de bunu dedim ki bir sürü alanda yap. on üç tane alan belirledim arkadaşlar. Teknoloji, kültür, ekonomi, iş hayatı, sanat, eğlence, televizyon ve film, Zeitgeist, kült, yani küresel e, bilinç diyelim artık buna. E, sağlık, e, sağlık, eğitim, ulaşım, e, şey, tarım ve e, yiyecekler, e, gıda, e, güvenlik ve de e, şey, eğlence sektörü. Bu, bu, bu sektörleri hadi dedim bakalım beraber. Önce teknolojiden başladık. iki bin on dörtte biz neredeydik arkadaşlar? Önce bunu sordum. Yani ne vardı iki bin on dörtte? Dijital e, çağ yeni böyle ilerlemeye başlamıştı. Yani ilk kez wearable teknolojiler çıkmıştı. Google Glass vesaire. Tam bunlar oturmamıştı. Mobile çok daha artık gelişmişti. iPhone altı, Galaxy S beş çıkmıştı vesaire. Fitness aplikasyonları ilk defa böyle popüler olmuştu. Internet of Things e, cisimlerin interneti ilk defa ortaya çıkmıştı. üç D printing çok meşhurdu o sıralarda. E, ilk defa böyle çok popüler olmuştu. Şu anda biz neredeyiz? beş G ve ötesi, altı G falan çıkıyor şu anda. Yapay zekanın tam böyle rönesansının ortasındayız. iki bin yirmi dörtte şu anda her alanı dönüştürüyor. Bu kuantum bilgisayarlar yine inanılmaz şekilde gelişiyor. Hayatımızı dönüştürecek. Ee, ve kendi kendine giden arabalar. Bunlar artık hayatımıza giriyor arkadaşlar. Böyle bir dönemdeyiz şu anda. Ee, iki bin otuz dörtte nerede olacağız? Brain Computer Interfaces, yani Neuralink gibi beynimize giren çipler olacak. Ee, Advanced Edge Computing, yapay genel zeka, yapay zekanın çok daha zeki hale geleceği, insanlardan daha zeki hale geleceği bir dönem e, yaklaşıyor ve de uzay e, misyonu, işte Mars'a medeniyet kurma, e, uzaya yerleşme, uzayı keşfetme, bununla ilgili gelişmeler olacak diyor yapay zeka. Peki dedim kültüre bakalım. Kültürde ne oldu? iki bin on dörtte sosyal medya çok ilerlemişti. E, bu Black Lives Matter, Me Too hareketleri falan vardı. Ha-, hashtagler çok meşhurdu o dönemde. Millennial'lar çok önem kazanmıştı. E, B T S, K-pop, küresel etkiler, böyle bütün dünyaya yayılan bir, e, küreselleşme vardı. L G B T Q hareketi, e, önem kazandı, dünyada güç kazandı. iki bin yirmi dörtte şu anda biz neredeyiz? Daha böyle biraz daha, e, streaming platformları daha da güç kazandı. E, daha fazla diversity falan, farklılıklara saygı daha bir önem kazandı. Sustainability, işte bu, e, çevre akımları daha da güç kazandı. E, küresel ısınma, bu karbon izinin azaltılması, bununla ilgili gelişmeler, bu artık çok önemli bir hal aldı. Çevreyi koruma, plastiğe savaş açma vesaire. E, kültür dönüşümü yaşıyoruz. Remote work, yani Covid'den sonra artık uzaktan çalışma, evden çalışma standart hale geldi. Bir de gig economy, artık herkesin bir, bir, birçok mesleği var. E, ve proje bazlı çalışma inanılmaz gelişti. E, ve mental health, yani bu şey, kafa sağlığı giderek önem kazandı. E, meditasyondur, yogadır, şudur budur, bunlar giderek önem kazandı. iki bin otuz dörtte nerede olacağız? E, Metaverse, virtual reality çok daha ilerlemiş olacak. E, aile kavramı ileri giderek bambaşka bir yere gelecek. Yani artık e, genetik, genetik e, şey, o genlerle oynanmasıdır, işte, ne bileyim aile kavramının gelişmesidir, e, farklılıklara saygıdır. Bunlar bambaşka bir yere doğru getirecek bizi. E, ve teknolojinin daha da e, çığır açtığı, içinde robotların falan olduğu haneler olacak arkadaşlar. Artık robotlarla, robotların da aile bireyi gibi, kedi köpek gibi bizlerle yaşadığı falan bir şey olacak. E, Amazon Alexa gibi sistemlerin e, evde öğretmen olduğu, işte anne baba yarısı olduğu falan bir yere doğru gideceğiz iki bin otuz dörtte. E, başka neler olacak? Küreselleşme devam edecek, farklı şek- şekil değiştirecek diyor. E, ve de bu etik sorunlar, yani felsefi sorunlar giderek önem kazanacak. Yapay zeka ile bütünleştikçe biz insan olmak nedir, nasıl insan olunur, e, yapay zeka ile nasıl baş edeceğiz? Bütün bunlarla ilgili böyle varoluşsal sorunlar inanılmaz önem kazanacak. Ee, ekonomide neler olacak bakalım. E, iki bin on dört bu krizin sonrasıydı, toparlanma dönemiydi. Kriz sonrası daha dünya ekonomileri toparlanıyordu. Kripto daha yeni ortaya çıkıyordu. Bitcoin'ler, kriptolar. Gig economy, işte bu e, Uber, Airbnb gibi ilk defa ortaya çıktı, büyüdü. E, paylaşım ekonomisi ilk defa ortaya çıkmıştı iki bin on dörtte ve de e, bu küreselleşmenin önündeki engeller, yani küresel ticaretin önüne geçen engeller ilk defa ortaya çıkmaya başlamıştı. iki bin yirmi dörtte şu anda biz neredeyiz? Dijital dönüşüm her şeyi ele geçirdi. Yapay zeka her şeyi ele geçiriyor.
E, e-commerce, Amazon falan dünyayı ele geçirdi neredeyse. E, evrensel gelir modeli artık denenmeye başladı dünyaya. Finlandiya'da, Kanada'da falan denenmeye başladı. Dünyaya yayılacak yakında. Yeşil ekonomiler, sürdürülebilir ekonomiler, e, circular economy inanılmaz önem kazanacak, kazanıyor. Dekarbonizasyon, küresel ısınmaya savaş açılması vesaire. E, ve de e, merkezi olmayan bankacılık, işte bu blok zinciri, fintechler, bunlar inanılmaz önem kazandı. Kendi dijital paralar geliyor bir taraftan da. iki bin otuz dörtte nerede olacağız peki? E, yapay zeka ekonominin her alanını ele geçirecek, trilyonlarca dolarlık bir büyüklüğe ulaşacak. E, evrensel gelir modeli, e, robotların da e, iş sahasına dahil edilmesi e, vesaire, e, bütün herkese evrensel gelirin sağlanması, e, bununla ilgili şeyler, gelişmeler e, var. E, finans, e, blok zincirine bağlı finans sistemlerinin, dijital ödeme sistemlerinin çok yaygınlaşacağı bir dönem. Varlıklarımızı artık internetten yönetebileceğiz. E, bireysel olarak güç kazanacağız ve de e, küresel ekonomik e, bazı şeyler e, bir taraftan işbirlikleri olacak. Bir taraftan da bu tabii e, şey çok büyük gerginlikler de yaşıyoruz. Bunları aslında çok dile getirmemiş ama e, çok ciddi, e, çok kutuplu bir dünyaya doğru gidiyoruz yani. Bunun getireceği gerginlikler, savaşlar nereye varacak? Ben bunu düşünüyorum açıkçası. Onunla ilgili çok bir şey söylememiş ne yazık ki yapay zeka. Belki bunu ayrıca sormak lazım yani. Ee, iş hayatında neler oluyor? iki bin on dörtte startupların Silikon Vadisi'nde inanılmaz böyle ivme kazandığı bir yıldı. Uber, Airbnb, Snapchat falan, her, bütün dünya bunları konuşuyordu. Data, e, Big Data falan çok revaçtaydı. E, E-ticaret inanılmaz gelişmişti. Amazon falan çok güç kazanmaya başlamıştı ve de e, corporate işte şey, e, corporate social responsibility, e, sosyal e, sorumluluk hareketleri başlamıştı. Şu anda neredeyiz? A I e, her şeyin merkezinde, yapay zeka merkezli girişimler inanılmaz önem kazandı. İş hayatının merkezine oturdu yapay zeka. Uzaktan çalışma, Covid sonrası evden çalışma inanılmaz artık önem kazandı. Gig economy, işte Upwork, Fiverr gibi, Uber gibi paylaşım ekonomisi ya da işte proje bazlı çalışma, kendi kendinin patronu olma, bunlar inanılmaz önem kazandı. Sürdürülebilir ekonomi önem kazandı. on sene sonra nerede olacağız? Ee, otomasyon, fabrikalar, robotlar, her şeyin böyle robotların her alana yayılması söz konusu. Blok zincirinin yayılması, her alana yayılması söz konusu olacak. Kişiselleşme, e, avatarlarımızla Metaverse'de her şeyin kişiselleşmesi.
E, ve de artık anlam arayışı, firmaların her şeyin anlam odaklı olması. E, sonra farklı sektörlerde neler olacak? Biraz onunla ilgili de bir şeyler var. E, sanatta neler olacak? E, dijital rönesans başlamıştı şeyde iki bin on dörtte. Netflix ilk defa büyümüştü. E, müzik endüstrisi dönüşüyordu. İlk defa Spotify'lar, Apple Music'ler falan. E, interaktif, e, immersive sanat, virtual reality ilk defa ortaya çıkmıştı. Gaming ilk defa böyle bu kadar büyümüştü. iki bin yirmi dörtte şu anda neredeyiz? V R, A R, Metaverse, bu çok daha ileriye, artık sanallaşıyor konserler. E, müzik ve sanat üretiminde yapay zeka merkezi hale geldi. E, Netflix gibi işte bu streaming servisleri çok daha advanced hale geldiler. Hayatımızın merkezine oturdular ve çok büyük bir rekabet söz konusu. Ve de e, işte şu anda çok daha e, medyada e, farklılıklara saygı daha bir önem kazandı. iki bin otuz dörtte ne olacak? Holografik e, e, teknoloji çok daha ilerleyecek. E, yapay zeka artık film yapabilecek, sanatçı olabilir, beraber çalışmak zorundayız her alanda. E, Metaverse giderek hayatımızda merkezi olacak, avatarlarımızla değer üretebileceğiz. Hybrid sanat, e, yani robotlarla beraber üreteceğimiz yepyeni sanat biçimleri ortaya çıkacak. E, sonra peki televizyon dünyası e, ve e, film dünyasında neler olacak? E, ilk defa işte bu House of Cards'la beraber Netflix'ler yükselmişti iki bin on dörtte. E, bağımsız film yapımcıları, televizyonun altın çağıydı. Breaking Bad, Game of Thrones, True Detective falan filan. Interstellar gibi filmler çok ciddi teknoloji, C G I kullanılmaya başlamıştı. iki bin yirmi dörtte interaktif, e, interaktif içerik artık çok önem kazandı. Bandersnatch'ten falan örnek veriyor burada. V R, A R çok daha ileriye gidiyor artık. A I e, senaryo da yazıyor, üretiyor da e, ve de e, Netflix gibi böyle küresel prodüksiyonlar önem kazandı. iki bin otuz dörtte nerede olacağız? Meta story'ler, holografik e, artık e, düzeyde kendimizi e, içinde bulduğumuz immersive dünyalara saldığımız teknolojiler olacak. E, artık bilinçli bir yapay zeka ile hikaye anlatımı söz konusu olacak. Blok zinciriyle streaming e, decentralized olacak diyor. Sa-, e, karbon izi azaltılacak. E, her şey kişiselleştirilmiş olacak. Kendi e, eğlence deneyimini kendin tasarlayabileceksin ve kuantum e, bilgisayarlarla görsel efektler yapılacak diyor. Yedinci bölüm, dünya nasıl değişecek? İşte bu e, küresel Black Lives Matter, Me Too gibi hareketler vardı. Çevre ilk defa or-, çevre hakları, şu, şu anda bunlar daha da ilerledi. L G B T Q gibi e, farklı saygı işte e, şeydir, e, E, sürdürülebilirliktir, dijitalleşmedir. Bunlar son hız devam ediyor. iki bin otuz dörtte ne olacak? İnsan ve yapay zeka bir, bir araya gelecek tamamen. Küreselleşme, küresel vatandaşlık bir araya gel, e, daha bir ilerleyecek diyor. E, yani çok da bir şey söylemiyor aslında. Her şey daha da bir e, felsefileşecek diyor. Yapay zeka ile bütünleşmemiz, metaverse ile avatarlarımızla bütünleşmemiz, bütün bunlar daha çok daha önem kazanacak diyor. Çok daha sanallaşan bir dünya geliyor. E, ve makinalarla bütünleşeceğimiz bir dönem geliyor. Sağlıkta neler oldu, oluyor? İlk defa wearable teknolojiler vardı. Telemedicine, mental health, e, kişiselleştirilmiş tıp falan ilk defa ortaya çıkmıştı. Şu anda bunlar çok daha ilerledi. E, A I ile beraber artık e, bu cihazlar, e, bize özel reçeteler, bize özel sağlık şeyleri, A I doktorları falan bunlar yeni yeni başlıyor arkadaşlar. Bunlar çok daha ileriye gidecek. iki bin otuz dörtte A I Enhanced Healthcare, yani e, işte sağlık sistemi tamamen yapay zekanın etrafında şekillenecek. Sanal e, asistanlarımız, doktorlarımız olacak. Holistik sağlık önem kazanacak. Ömürler uzayacak. Çok daha uzun yaşayacak insanlar, yüz yaşından da uz- uzun yaşayanlar e, ortaya çıkacak. E, eğitim dünyası nasıl değişecek? Dijital MOOC'lar ilk defa ortaya çıkmıştı. E, iki bin on dörtlerde. iki bin yirmi dörtte artık personalized learning, yapay zekayla tamamen her şey kişiselleşiyor, oyunlaşıyor. E, küresel e, bağlar, Skype gibi, işte ne bileyim Zoom gibi küresel e, çalışma sistemleri ve de küre, e, ömür boyu öğrenme, Udacity gibi, LinkedIn Learning gibi bir sürü e, sistemler artık ömür boyu öğrenmemiz gerekiyor. iki bin otuz dörtte bu iş giderek daha e, önü açılacak. Immersive learning, e, işte Metaverse'de, avatarlarımızda A R e, öğrenme, e, yapay zekanın öğretmen olduğu, bizim onunla beraber çalıştığımız sistemler, e, yetkinlik geliştirme odaklı, e, yaratıcılığın çok daha ön planda olduğu, insanlar arası iletişimin, empatinin çok daha önemli olduğu, problem çözmenin, girişimciliğin, e, sanatın, müziğin, bunları bu alanlarda yapay zekayla değer üreteceğimiz, girişimci olacağımız bambaşka bir döneme giriyoruz. E, şey, e, ulaşımda neler olmuştu? Uber, Lyft falan çıkmıştı on sene önce. E, elektrik şeyler, e, elektrik araçlar yeni ortaya çıkıyordu filan, böyle akıllı şehirler. Şu anda bunlar çok daha yaygınlaştı. Kendi kendine giden arabalar, elektrikli araçlar çok daha yaygınlaştı. Hyperloop geliyor bir taraftan, akıllı şehirler, e, böyle bayağı hızla ilerliyor her şey. on sene sonra çok daha artık yapay zeka ulaşımı da ele geçirecek. E, kendi kendine giden kamyonlar, araçlar falan her şey tamamen akıllı hale gelecek. E, Uçan dronlar, uçan arabalar geliyor. E, şeyler, vertical gardens, rooftop farms, şehir içinde tarım falan araçları, imkanları, e, akıllı evler, akıllı iş yerleri, e, arkadaşlar, o, yemek, tarım, orada neler oluyor? Organik ve local, e, işte şehir, şehrin içinde tarım falan gibi şeyler vardı. E, iki bin yirmi dörtte şu anda robotics, otomasyon geliyor. Bu tamamen tarımda çok büyük e, yapay zeka hareketi başladı. E, şehrin içerisinde, apartmanda vesaire artık şey, şehir e, nasıl e, sürdürülebilir, e, kendi ürünlerimizi yetiştirebiliriz. Bu e, laboratuvarda et, alternatif proteinler vesaire, blok zinciri, e, bunlar bunların ortasındayız. Bunlar çok büyük gelişmeler tabii ki. Gelecekte e, artık çok daha e, maki, tamamen makinalara ve yapay zekaya dayalı bir tarım öngörüyoruz. E, tamamen robotları kullanıldığı, e, bize özel e, beslenme reçetelerinin olduğu, e, hatta bunu bizim genetiğimize göre e, ortaya konulan filan e, şeyler arkadaşlar ve tabii ki iklim değişikliğiyle baş edebilme çok önemli hale gelecek. Ee, sonra işte security, privacy alanında neler olacak? Bu alanda tabii ki tehditler de artıyor gitgide. Blok zinciri bu konuda biometrik e, şeyler, tedbirler vesaire. Kuantum kriptografi çıkacak diyor. Ee, yani bu alanda yine böyle çok büyük dönüşüm, dönüşümler olacak arkadaşlar. E, tehditler de büyüyor bir taraftan. Deepfake'ler, şunlar bunlar, onlarla baş edebilme, e, yapay zeka bu konuda da bize öncülük edecek. Kuantum bilgisayarlar güvenlikte çok önemli olacak. Son olarak e, eğlence sistemleri, e, işte bu neler olmuştu? E, burada e, neler değişiyor? Burada onu da görüyorsunuz. E, yapay zekanın merkezde olduğu, e, sanal alemlerde beraberce yapay zeka ile beraber yeni dünyaları inşa ettiğimiz, değer ürettiğimiz, e, eğlencenin dibine vurduğumuz, kendimizi unutacağımız, e, inanılmaz immersive, e, bu hikaye kurucusu olduğumuz falan böyle bambaşka bir geleceğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Böyle. E, bu makaleyi ben yazmam bir saat, bir buçuk saat falan aldı. Tamamen yapay zeka ile yazdım. Ve inanılmaz çok şey öğrendim arkadaşlar. Bakın bu kadar şeyi ben tek, tek başıma öğrenemem. Ama yapay zeka sayesinde bu şekilde ufkumu açabiliyorum. Yani iki bin on dörtte neredeydik, iki bin yirmi dörtte şu anda neredeyiz, iki bin otuz dörtte nerede olacağız? Ee, inanılmaz bir ufuk turu oldu. Benim çok hoşuma gitti. Bunu ben Medium'da da basacağım. Ee, Medium'da bastıktan sonra da bu makale para kazanmaya başlayacak arkadaşlar. Yani bir taşla on kuş vurmuş olurum. Hem öğreniyorum hem değer katıyorum. Ee, siz de öyle yapın arkadaşlar. Yani bu bunu paylaşmamın sebebi e, Yani artık değer katmada e, merak çok önemli, hayal gücü çok önemli. Soru sormak çok önemli. Ben bir soru sordum bu sabah mesela kahvemi içerken. iki bin on dört, iki bin yirmi dört, iki bin otuz dört bunları kıyaslayayım. Hadi bakayım yapay zekayı kullanayım, ona sordum. Bütün cevapları o verdi yani. Ve bu şekilde her şeyi bizim arkadaşlar artık merak etmemiz gerekiyor. Hayal gücü yolculuklarına çıkmamız gerekiyor. Yapay zeka ile beraber değer üretmemiz gerekiyor. Bu şekilde her gün ufak deneyler yapmamız gerekiyor. Bu şekilde ufak deneyler yaparak, ufak ufak başlayarak inanılmaz değer üretebilirsiniz arkadaşlar siz de. Tek kişilik bir firma gibi düşünün kendinizi. Ben Medium'da bir firmayım mesela. YouTube'da yine bir firmayım. Tek başı, tek kişilik bir e, imparatorluk aslında. YouTube imparatorluğum var, Medium imparatorluğum var, içerik üreticisiyim, girişimciyim, işte tek başına eğitimciyim, kendi derslerimi belki üreteceğim dijital, e, kitaplar yazacağım ve bütün bunları yapay zeka ile beraber yapacağım ve değer üreteceğim. Deli gibi değer üreteceğim. Bütün ürettiğim o değerlerden e, edindiğim e, parayı da yatırıma dönüştüreceğim. E, yani bu geleceğin teknoloji şirketlerine, en büyük yedi şirkete bir taraftan yatırım yapıyorum, bir taraftan blok zincirine, Ethereum'a yatırım yapıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bakın on koldan e, geleceği yakalamak için uğraşıyorum. Merak sahibi olmaya çalışıyorum. Deneyler yapmaya çalışıyorum. Her gün öğrenmeye, ilerlemeye çalışıyorum. Bence böyle bir çağa girdik artık. Yani hepiniz YouTuber olun. Hepiniz işte TikTok'ta, Instagram'da nerede, nereyi seviyorsanız aktif olun. Hikaye anlatıcısı olun. Merak edin. Meraklarınızın peşinden gidin. Değer üretin. Bunu hemen paylaşın. Hemen basın Medium'da, işte Substack'te kendi bülteninizi oluşturun. Kendi tek kişilik şirketinizi, dijital ürünler çıkarın, kitap çıkarın. Gumroad'da dijital ürün basın. Hayır, böyle birkaç koldan bizim hepimizin bu şekilde değer üretmemiz gerekiyor. Ama hepsinin temelinde merak yatıyor arkadaşlar. Merak et, meraklarının peşinden git. Bu öğrendiklerini de dünyayla paylaş, değer üret. Tek kişilik e, bir değer makinesisin artık. Ben tek başıma Nvidia gibi, işte Google gibi, Amazon gibi nasıl değer katarım? Tek kişilik bir firmayım artık ben. Tek kişilik bir firma olarak ben milyon dolarlık değer üretebilirim dememiz lazım bizim. Yapay zeka gibi bir şey var çünkü. Yardımcım var benim. Bu yapay zeka ile ben yüz insan kuvvetinde değer üretebilirim. yüz insan kuvvetinde bir kaldıraç kuvvetim var. Tony Stark gibi bu yapay zeka. Bu yapay zeka zırhını her gün benim takmam lazım ve bununla yüz kişilik değer üretmem lazım diye bence düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve her gün böyle çok değil, yarım saat, bir saat bu şekilde deneyler yapabiliriz. Bakın bu yazdığım makale benim. Zaten kendim yazmadım, yapay zekaya yazdırdım. Meraklarımın peşinden gittim ve bu deneyi de açık açık söylüyorum. Ben yapay zekaya bunları sordum. Bana bu cevapları verdi ve internette de bunu yayınlıyorum. Bu kadar basit yani. Bunu yapmak benim bir saatim falan alıyor yani. Bir saatte yapabileceğiniz en güzel şey bu şekilde değer üretmek arkadaşlar.
Değer üretin, meraklarınızın peşinden gidin. Yapay zekayı da bunun için kullanın. Merak ettiğiniz şeyleri sorun yapay zekaya. Bunları da basın yani. Kitaba dönüştürün, ürüne dönüştürün. Girişimci olun, içerik üreticisi olun, kitap yazın. Böyle arkadaşlar video yapın. Yani bu şekilde tek kişilik imparatorluklar, içerik imparatorlukları kurabiliriz biz. Ee, ve ben dünyanın bu şekilde böyle bir yere gittiğine inanıyorum. Yani hepimiz tek kişilik e, artık e, değer üretme makinaları olmalıyız. Yani değer üreten para ağaçları kurmalıyız bu şekilde. Değer üreten sistemleri bir an önce kurarsak bunların ürünlerini, hizmetlerini, dijital ürünlerini, hizmetlerini ben ortaya koyabilirim yani. Her gün bu şekilde insanlık için değer üretebilirim. Ve bu şekilde ben on sene içerisinde on bin tane deney yapmak istiyorum. Sizinle bir tane deney paylaştım bakın. Bu bir tane deneydi. Bunun gibi ben on bin tane deney yapmak istiyorum önümüzdeki on yıl boyunca. Yani hepimizin bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Ha, gerçekten merak ettiğiniz şeyler neler? Bu alanda nasıl değer üretirsiniz? Böyle düşünür, düşünürseniz arkadaşlar bakın size çok net söyleyeyim. Birkaç sene içerisinde zengin olursunuz. Çok başarılı da olursunuz. Alanınızda aranan isim de olursunuz. Ben bunların hepsini yaşamaya başladım bakın. Ben üç senedir bunları yapıyorum. üç senede inanılmaz yol kat ettim. Binlerce dolar kazandım ve daha yolun başındayım ben. Ben bile e, bu kadar heyecanlanıp bu kadar değer üretebiliyorsam siz e, özellikle gençseniz çok daha iyi öğrenirsiniz. Çok daha hızlı öğrenirsiniz. Çok daha fazla değer üretirsiniz. Çok rahat milyoner olursunuz arkadaşlar. Onu söyleyeceğim ben yani. Çok rahat milyoner olursunuz yani. Full time işinizden kalan vakitte bile bunları yapabilirsiniz. Günde bir saat bile yetiyor yani. Ve ben bunları yapmaya çalışıyorum. Bu heyecanlarımı da sizinle hemen taze taze paylaşıyorum ki siz de yapın yani. Bir yerden hemen başlayalım. Bu pasta, herkes kendi pastasını büyütecek çünkü bu e, ve senin gideceğin merak yolculukları farklı olacağı için e, bu bir hani rekabet olarak da bakmayın olaya yani. Birbirimize rekabet etmiyoruz biz. Herkesin yolculuğu kendine yani. Kendi kahramanın yolculuğu bu. Senin yolculuğun yani. Kendi yolculuğunu kendin çık. Yarışacağın tek kişi var, o da sensin yani. Kendinle sadece yarışıyorsun. Ve yapay zeka da senin en büyük asistanın bu yolculuğunda. Bu şekilde bence hayatımızı dönüştürebiliriz. Ee, ve inanılmaz zengin olabiliriz. Başarılı olabiliriz. Mesleğimiz ne olursa olsun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.